Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız seriye devam ediyoruz ve Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı oynuyorduk. Şimdi önceki bölümde ne yaptığımızı ben size hemen bir özet geçeyim. Balkanlara adımımızı atmıştık. Bulgaristan ve Yunanistan'ı fethederek, aynı zamanda İngiltere, Rusya, işte büyük devletlerle ilişki geliştirmiştik. Saldırmazlık paktları imzalamıştık. Sırbistan'ın savunma şeyi bitmesini bekliyorduk. Bitmiş zaten. Ama son dakikalarda ani bir şekilde İtalya'dan savaş aldık. Yani İtalya bize savaş ilan etti, pardon. Şimdi onu savunacağız. Şurada 2343 kişilik ordumuz kaldı. İtalya daha da büyük ordular getirebilir. O yüzden ordularımızı basacağız. Denizde savunma gerçekleştirmeyi düşünüyorum. Ya belki bir süre sonra belki Libya'ya çıkartma atabiliriz. Ama belli değil. Ve aynı zamanda Çin de bize savaş ilan etmişti. İtalya ile dost meni etmiş zaten. Çin kabul etmedi barış antlaşmamızı. Şimdi pek önemli değil o zaten, uzakta. Bunlarla ilişkilerimiz sona ermiş. İlişki geliştirmelerimiz. Hemen onlarla devam ettirelim. Rusya ile eksi 20'ye kadar düşmüş. Oğlum niye öyle oldu? Hani korkmuyorum değil. Çok güçlüler. Dünyanın birinci sırasındalar ve Fransa ile de müttefikler yani. Tamam, şu İngiltere ile de imzalayalım. Aynen. Şimdi hemen şu Yunanistan'ın eyalet istikrarlarına bakacağım. Buralarda daha oluşuyor. Daha bitmemiş. O zaman Anadolu'dan basacağız ordularımıza. Hemen şöyle Antalya, Fethiye civarlarında. Buralarda da hiç nüfus yokmuş ya. Yani varmış da Antalya'da yokmuş. İtalya Kızıldeniz'den bir çıkartma attı. Duba kentine. Ama kolayca engelleriz. Hani çok korkmaya gerek yok. Hemen şurada ordularımızı bastık mı zaten bizde. Ha, o zaman şöyle yapalım abi. Şunu asker alma yapalım. Direkt saldıralım ve paramız gitti. Neyse, orduları Fethiye'de topla. Bunları denize göndeririz. 15 kişilik bir İtalya ordusu geliyor. Ve o çıkartmayı bertaraf etmiş durumdayız şu anda. Tamam ya, bu 2300 kişilik ordularımız engelleyecek. Ve Çin bize barış antlaşması gönderiyor. Bunu kabul edelim.
10.000 kişilik ordumuzun şöyle 5000 buraya, 5000 de buraya, 5000 de buraya. 5000 buraya gitsin, geri kalan da şuraya gitsin. Birazcık eşit bölelim. Tam eşit değil ama olsun. Şimdi buradaki ordularımız da gelsin Akdeniz'e. Çin kabul etmedi. Allah Allah. Neyse. Onu da savuşturuyoruz lan biz. Biz güçlüyüz oğlum. Ha, değiliz de olsun. Bak bir tane daha gönderdi. Onu da kal. Ya anlamadım. Umut gönderiyor. Biz mi gönderiyoruz? Bilmiyorum. Neyse. Tamam, ordularımız geldi. Şu anda denize savunma gerçekleştiriyoruz. Zaten İtalya'nın ordularını görüyorsunuz. 2-2-2. Ordu bile değemeyiz ama 360 kişi, 363 kişilik pardon. 352 kişilik. Heh. Büyük ordular sadece bunlar. Ha, bunları da bertaraf ediyoruz ya biz. İtalya bakayım kaçıncı sırada? İtalya 9. Ama biz İtalya ile eşitiz. Hatta hani çok eşitiz. Ekonomik fark var aramızda. O da küçücük bir fark. Tamam ya, şu 5000 kişilik ordumuz gelsin. Olmazsa Libya'ya çıkartma atalım 5000 kişilik ordumuzu. Hatta şu 4000 kişilik, o 4000 kişilik ordu kalmadı orada. Erittiler ordumuzu. 682 daha geliyor. Ben şu an İtalya ile barışmayı düşünmüyorum. Libya'yı alabilirsem alacağım. Alamazsam. Abi ne yaptın? Geçiş izni almış. Dur sen oraya gitme. Sen oraya gitme. Sen buraya çık. Aynen sen buraya çık. Mısır Krallığı'ndan geçiş izni almış. O zaman orayı kurtaralım. Barış Antlaşması'nı yollayalım. Yoksa ya kazanabiliriz ama bilmiyorum ben. Riske atmak istemiyorum. Çin Cumhuriyeti ile tekrardan barışmak isteriz ve Çin hala kabul etmiyor. Israrla kabul etmiyor. Bizi de tehdit ediyor yani. Büyük bir ordu getirebilir. Zaten şu an İtalya ile zorlanıyoruz. Ama buradan çıkartma atarsak Mısır'da da askerler olduğu için geriden bize saldırabilir. O yüzden şey yapmayacağım, saldırmayacağım. Şurayı kurtaralım. Barış Antlaşması'nı yollayacağım. Yani kurtardık bile. Abi kurtaramadık. Bir kere daha saldırdı geriden. O zaman şu ordu kal. Yok, orada sınır yokmuş Mısır'la. Tamam, rahatça ilerletebiliriz. Abi şuraya saldır. Heh. Tamam, saldırdık. Onların saldırısında savuşturduk ve İtalya ile barışalım. Rodos'u almak isterim. Ve barıştı be. İşte bu. Barıştı. Rodos bizimdir. Ege Denizi tekrardan Türk Gölü olmuştur. Çin Cumhuriyeti artık sen de barış bak. Sinirleniyorum artık. İstanbul'a gönder şu ordulara. Gönder gönder gönder. Şu Rus sınırlarına ordu yerleştirmek bizim faydamıza olabilir. Ya şu ordular da toplansın.
İstanbul'da toplanın bakalım. Hemen şu Rodos'taki asimilasyon işlemimizi de başlatalım. %90'a kadar yapıyor. Çok güzel. Hani asimilasyonlarla pek uğraşmayacağız gibi. Ya olmazsa %100 yapalım şuraya kadar. Hani şimdilik %100 yapalım. Sonraki fetihlerde yapmayabiliriz. Ona karar veririz. Çünkü diplomasi puanımız çok çok az geliyor. Tamam. Şimdi şu ordumuz gelsin. Aynen geldi İstanbul'a. Bu ordu Arnavutluğa yeter mi? Yeter bile. Yetti bile. Yani 6000 kişilik ordular gelsin. Arnavutluğa savaşımızı ilan edelim ve girelim. Hemen Tirana'yı şöyle 5900 kişilik ordu. Tamam, Bulgaristan, pardon Arnavutluk düştü. Hemen gelmişken Karadağ'ı da almadan gitmeyiz. Tek eyaletli. Ama böyle devletler genellikle büyük bir ordu barındırıyor diyecektim. Barındıramadı. Şu bu arada saldırmazlık paktlarımız bitmiş. Bunları yenileyelim. Aynen bunları yenileyelim yoksa olmaz. Şu anda Alman tarafı bize daha yakın geliyor. Biz bence Almanların yanında katılalım. Şu barış antlaşmamız bitsin. Savaşımız bitsin. Yani bir tur daha atlayacağız, sonra görebileceğiz. Yani şimdi görebiliriz. Çok az bir şey kalmış. Yani belli oldu. Almanya'nın tarafında olacağız. Eğer Almanya askıya almazsa ilişkilerimizi ve çatışma çağı. Yeni çağa hoş geldin. Şu asimilasyonlarımızı yapalım. Zaten çok az var. Hazır gelmişken şunları da bitirelim. Aynen çok az bir şey kaldı zaten. Hemen yapalım şöyle. Son toprağımız ve hepsi %100 olacak. Aynen şu anda Balkanlarda iki tane devlet kaldı. Ben Romanya'yı Avusturya Macaristan'la mı girsem? Hani Avusturya Macaristan'a şu toprakları veririm. Yani Rusya sınırlarındaki toprakları veririm. Ben de şu geri kalanları alırım ama yine aynı şey olacak. Bütün Avusturya Macaristan yenilecek Rusya'ya. Bize de Rusya buradan girer. O yüzden Romanya'yı da bizim yanımızda ama gerek yok. Çok güçsüz devlet ya. Bizim yanımızda güçlü devletler lazım.
Sorularımızı atlayalım. Sonra video. Evet arkadaşlar, videomuz 10 dakikaya kadar dayanmış. Birazcık daha oynayalım. Ondan sonra videomuza kapatırız videomuzu. Şimdi şu Sırbistan'da alalım. Ondan sonra araştırma yatırımımızı yapalım. Videoyu da kapatalım. Ve birazcık paramız biriksin. Ordumuzu basalım. Sırbistan'a dalalım. Sonra araştırma yapacağız. Yani 200.000 dukat yeter de artar bile. Ben yine Marmara taraflarına basalım ordularımızı, hatta birazcık Yunanistan nüfusunu da kullanalım. Bulgarları da alalım savaşa. Herkes savaş yapıyor oğlum, öyle yok. Arnavutluk'tan yok yok oğlum. Boşver, biz nüfusu yüksek olan yerlerden devam edelim. Tamam, bu ordu fazla bile ama yani hazır ordu, elimizde ordu bulunsun maksadıyla birazcık fazla basalım. Zararı olmaz. Hemen ordularımızı Plovdiv toprağında toplayalım. Konuşamıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hemen 5000, 5000 bölelim. Şöyle 5000 buraya, 5000 Kastori'ye, 5000 Sarande'ye, 5000 Skoder'e, geri kalan da Podgorica'ya. Yani öyle telaffuz ediliyor galiba, bilmiyorum. Tamam, tek bir turda zaten alacağız. Yani tek bir turda değil de yani iki tur falan. Tamam, hemen Sırbistan'a dalalım. Hemen hızlıca Üsküp'ü alalım. Sonra Bor'a girelim. Sonra Yeni Pazar'a girelim. Yani çok kolay geçeceği zaten belli. Daha ilk turdan ülkeyi bitirdik. Yani başkentleri Belgrad'a da 11.500 kişilik orduyla giriyoruz. Bu arada Almanlarla ilişkilerimiz şey olmuş. Ve Birinci Dünya Savaşı başlamış ama Osmanlı yok. Şu anda Nazi Almanyası görüntüsü almış Almanya İmparatorluğu. Yani şu bölgeden bahsediyorum. Neyse, şu anda hangi tarafta kalacağız bilmiyoruz. Ruslar mı, Fransızlar mı? Hani pardon, Ruslar mı, Almanlar mı? Zaman belirleyecek. Zaman belirleyecek. Hemen ordularımızı Pristina'da toplayalım. Bu arada Sırbistan'la barış antlaşmamızı yapalım. Şu an Romanya'yı es geçiyorum. Çünkü daha önceki bölümde de söylediğim gibi Ruslarla yeni bir cephe açmak istemiyorum şu an. Hemen ordularımızı İstanbul'a toplayalım. 33.000 kişilik ordumuz İstanbul'a gelsin.
Hemen asimilasyon işlemlerimizi başlatalım. Zaten tek bir turda başlatacağız. Aynen. Paramız 150.000 dukat olsun. Araştırma yatırımımızı yapalım. Bölümü burada sonlandıralım. Orada sonlandıralım. Araştırma yatırımı bitsin, sonlansın. Şu anda turlarımızı atlıyoruz. Paramız 150.000 dukat olsun. Bu arada şu savaşı izleyelim. Kimin tarafında olacağımız bu savaşa bağlı. Şu anda Almanla Avusturya Macaristan iyi direniyorlar. Bu arada paramız 150.000 dukat oldu. Yani araştırma yap. Tamam. Teknoloji haritasını açalım. Şu an biz kendimize odaklanalım. Şu anda ilk kez araştırma yatırımı yapıyoruz ve büyük ihtimal gelirimiz bayağı bir artacak bu yatırımdan sonra. Hemen hızlıca atlayalım turlarımızı. 0.50 oldu, 0.51 oldu, 0.52 oldu. Şu anda dünyanın birincisi Birleşik Krallık 0.68'lik teknolojiyle. Sıralamaya girelim. Hatta belki ilk 5'e, yani ilk 5'e girelim. İlk 5'e girme ilk amacımız. Şu anda sıralamaya girdik. Bunu başardık. İtalya'ya geçtik. Şimdi Avusturya Macaristan 0.58. Japonya'ya geçtik. Oo, tamam, biz girdik şu an ilk 5'e. Tamam. Şu anda teknolojide dünya sıralamasına girdik ve belki Birleşik Krallığı da geçebiliriz. Ama paramız ona yetmez. Şu anda zaten 3 turluk bir şey kaldı. Aynen, şu anda ilk 4'e girdik. Bu da bir başarı. Şu anda gelirimiz kaç oldu? Gelirimiz 7000'e kadar çıktı ve 18 tane araştırma puanı geldi. Teknoloji puanı pardon. Bunu hemen araştırma 20 yapalım. Bunları 5 yapalım. Bunlara 7 verelim. Geri kalanı da ordu bakımına verelim. Oyunumuzu kaydedelim. Bugünlük bu videomuz bu kadar. Bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan videomu beğenmeyi de unutmayınız. Herkese bay bay.